Ayşe ve Gamze hocamı çok seviyorum.
A, launch my satellite. B, let my greatest speak. C, wash my hands and pray. 1, find the strategy, and 2, execute the plan. 3, make my dream come true. Sitting on my station, indeed doing my mission. You need authorization.
Aç kapıyı, bekle bizi. Hep beraber.
Emel öğretmenim, siz bizim doğduktan sonra bir daha batmayan güneşimizsiniz.
Fatma öğretmenim, ömürde bir kez açan ve ölene kadar hiç solmayan çiçeğimizsiniz.
Kadir öğretmenim, sizi birkaç cümleyle anlatmam çok zor. Çünkü siz mükemmel ötesi bir insansınız.
Serhat öğretmenim, amaçlarına emek vererek ulaşan ve ileride kaliteli bir akademisyen olacağından eminim.
Bugünleri elinde bulunduran, geleceğimizi belirleyen, o eşsiz bilgileriyle bizi aydınlatan bilgili öğretmen Soner Bostancı.
Anne baba gibi kutsaldır öğretmenim. Bugün de sizi ne kadar sevdiğimi belirtmek ve üzerinizdeki emekleriniz için minnetlerimi sunmak isterim Ayhan öğretmenim.
Feyza öğretmenim, biz sizi sınıfta veya okulda değil, bir ömür boyu seveceğiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun, iyi ki varsınız.
Emre öğretmenim, siz gelmeden önce sınıfımız karanlıktaydı. Siz geldikten sonra sınıfımız aydınlandı. Başta siz olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Sinem öğretmenim, matematiği sevmeyen bir sınıfa matematiği sevdirdiniz, verdiğiniz bunca emeklerden dolayı teşekkür eder ve Öğretmenler Günü'nüzü kutlarız.
Doğruyu gösteren, yanlışlardan uzak durmamızı sağlayan sahiplenici bir kişiliği var. Girdiği ortamın sevgisini çabuk kazanabilen bir öğretmenim var. Emine Soysal kendisi. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Başta siz olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlu olsun.
Tarihe olan ilgimi daha da arttırdığınız için size teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Ülkü öğretmenim.
Tuna öğretmenim, İnkılap'ı sevme nedenimsiniz. Size çok teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bizi sevdiğiniz, bizi koruduğunuz için teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Serhat öğretmenim.
Hacı öğretmenim, sizin bizi, bizim de sizi istemeyerek kırdığımız oluyor ama ışığınız bizi her zaman aydınlatıyor. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili Şehmuz Hocam, en iyi ölçülerin sahibisiniz.
2 yıldır bize iyilik kanatlarını açan Azize öğretmenimin ve diğer bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ben İnkılap'ı 2 seneye kadar önce sevmiyordum. Ta ki Sami öğretmen bizim sınıfa gelene kadar bana İnkılap'ı sevdiren ilk kişi oldu. Buradan tüm Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sami Hoca'nın da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Deniz Kaim öğretmenim deyince aklıma barış, sevgi ve adalet gelir.
İyi ki sizin öğrencileriniz olduk. Sizden çok şey öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Ebru öğretmenim.
Muhammed öğretmenim, sizin gibi bir öğretmenim olduğu için dünyanın en şanslı öğrencisiyim.
Beyhan öğretmenim, sabahları güneş olmaya geliyorsunuz. Hiçbir öğrenciniz karanlığa uyanmasın diye.
Sevgili Nimet Hocam, emekleriniz geleceğimize, sevginiz ise kalbimize yansıyor. Çok teşekkür ederiz.
Sevgili Tuğba öğretmenimiz, sizin gibi değerli ve öğrencisine bağlı bir öğretmenimiz olduğu için çok şanslıyız.
Gül öğretmenim, sizi çok seviyorum. Yaratıcılığınızla bizi aydınlattığınız için teşekkür ederim.
İyi kalpli, ince düşünceli Elif Yılmaz öğretmenimiz. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bizi gerçekten önemseyen ve sorunlarımızı dinleyip çözüm bulan Hülya Taştekin öğretmenim. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Merve Atan öğretmenim, sizi kısa sürede çok fazla sevdim. Her zaman sizin yanınızda kendimi güvenli hissediyorum. 8M iyi ki geldiniz. 8M sizi çok seviyor. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili Sümeyye öğretmenim, bize esprinizle hep dersi eğlendirdiniz. Her cümleniz geleceğe yatırım oluyor sanki. 8B sınıfı sizi çok seviyor. Öğretmenler Günü'nü kutluyor.
Yeni nesillere büyüttüğünüz için teşekkürler Özge Bayramoğlu öğretmenim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merve Altı öğretmenim 8B sizi çok seviyor. İyi ki bizim sınıf öğretmenimsiniz. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Gençliğin sönmeyen meşalesi, canım Hülya Aksoy öğretmenim. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Canım Aslı öğretmenimiz, sizi çok seviyorum. Annemiz babamız oldunuz. Size çok teşekkürler. Buradan da Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Emre Durmuş hocam, sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bizim için her şeyi yaptınız.
Nurselin hocam, sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hayattaki en iyi şey iyi bir sınıf öğretmenine sahip olmaktır. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Nilüfer Hocam.
Dilek Yılmaz, siz benim kalbimi süsleyen çiçeksiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hafize Gamze Penol, teknoloji ve tasarım dersinde bize ışık gösteren öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Elif Koca öğretmenimiz, canım öğretmenimiz, iltifatları ona az gelen öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hasan hocam, sizi çok seviyoruz. 7P olarak Öğretmenler Gününüzü kutluyoruz.
Çağlayan öğretmenim, sizi 7P olarak çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
7B olarak saygı ve sevgilerimizle Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Ümit öğretmenim.
Gizem Engin öğretmenim, sizi çok seviyoruz. Yolumuza ışık oldunuz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili Feyza Nur Doğan Hocam, sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Naci öğretmenim, siz bize anne gibi şefkatli, gülüşünüz sıcacık, içimizi ısıtır. Canım Naci öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Gülfidan öğretmenim, sizi diğer güllerden ayıran tek şey hiç solmayacak olmanız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Fatma Nur Akdoğan öğretmenim, sizi çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Ahsen öğretmenim, bizim için çabaladığınız için çok teşekkür ederim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Neslihan öğretmenim, yeri geldiğinde lidersiniz, sabırlısınız, araştıransınız, sevilensiniz ve en önemlisi de bizim için her zaman risk alırsınız. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
En sevdiğim öğretmenler birisi sizsiniz. En güzel günlerimi sizle geçirdim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun Merve Çakır öğretmenim.
Eda Hocam, sizsiniz bana ahlaklı olmayı öğreten. Bu yüzden sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Siz bir mum ışığı, biz de o mumdan yararlanan öğrencileriz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun Erhan öğretmenim.
Bahar öğretmenim, iliminizle bilgilendiriyor, sevginizle büyüyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Dilara öğretmenimiz bizim en değerlimiz.
Sever Işık öğretmenim, sizsiniz bizim gecelerimizi parlatan, güneş gibi aydınlatan. O yüzden sizin öğretmenler gününüzü kutlamak bizim en temel hakkımızdır. O yüzden öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Remziye öğretmenim, sınıfımıza güneş gibi doğdunuz, iyi ki varsınız.
Barkın öğretmenim, siz bizim sınıfımıza güneş gibi doğdunuz. Onun için çok teşekkür ediyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sizi seviyoruz Gülser öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Birçok şeyleri öğrettin, onun yerine öğretmenim. Yaramazlarıma sabrettin, sizi çok seviyorum öğretmenim.
Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bizim müdür yardımcımızsınız. Gizem Kuserli öğretmenim.
Bize her şeyi öğreten kanatsız meleğimiz Neslihan Sarıkaya Gönüllü öğretmenim, iyi ki varsınız.
Tuğba Kaplan öğretmenim, sensin beni aydınlatan güneşim. Seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Benim en güzel yanım sizin yanınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun Ayşe öğretmenim.
Hayat karanlık bir yol. Siz de bu yola ışık tutan kişisiniz. Sezer öğretmenim. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Mehmet öğretmenim, siz bizim kötü günümüzde, iyi günümüzde yanımızda olan, geleceğimizde aydınlatan kişisiniz. Size minnettarız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Hayatımda gördüğüm en saygı duyulması gereken kişisiniz. Sizi çok seviyoruz Mesut öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sen bir gül gibisin, bilirim bizi seversen. Pınar Açar öğretmenim, seni çok seviyorum. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Birçok şeyler öğrettin, hatalarımı düzelttin, yaramazlıklarımı sabrettin. Benim canım İmran Deniz öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, babam, ana kucağım, okulum, şehrim, ilim bucağım. Özge Evren Durmuş, iyi ki varsınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Atatürk'ü översin, onu örnek alırsın. En iyi olmamızı istersin benim canım öğretmenim Nuriye Akın Cengiz.
Esra Bayraktar öğretmenim, sizi gördüğüm ilk andan itibaren kalbimde koskoca bir yer oluştu. Sizi çok seviyorum. İyi Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Uygar öğretmenim, sayenizde bir sürü deney öğrendim. Bunun için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sizi çok seviyorum Yusuf öğretmenim. İyi ki varsınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sınıf öğretmenimiz olduğunuz için çok mutluyuz. Sizi seviyoruz Buse Tavukçuoğulları. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bekir Sultan öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Gökkuşağı gibi rengarenksiniz. Yolumuzu bu renklerle aydınlatıyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Anlamadığımız şeyi tekrar anlatan Ayten hocamız, sizi çok seviyoruz.
Fatma Nur Akdoğan öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizin sayenizde İngilizce öğrendim.
Fırat öğretmenim, sizi çok seviyorum. Siz çok iyi müzik öğretiyorsunuz.
Büşra öğretmenim, siz çok iyi bir öğretmensiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sevgili Mert Demir öğretmenim, iyi ki sınıf öğretmenimizsiniz. Sizi çok seviyorum, iyi ki varsınız.
Şükran öğretmenimiz.
Bize İngilizce öğrettiniz.
Yeniden teşekkür ederiz.
Abdülselam öğretmenim, sizin öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sizi çok seviyoruz.
Siz bizi dersleri sevdirmek için çok gayret gösterdiniz.
Siz sabırlı ve azimlisiniz.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Gökhan öğretmenim.
Şükran öğretmenim. İkinizin de öğretmenler gününüz kutlu olsun. Benim öğretmenim toplumu aydınlatan bir güneştir. Ece öğretmenim, iyi ki varsınız, sizi çok seviyorum.
Sevgili Osman öğretmenimiz.
Sizi çok seviyoruz.
Siz bizimle çok sabırlısınız ve azimlisiniz.
Öğretmen günü mutlu olsun.
Kutlu olsun.
أنا بحب الأنسة هلال إيمان، كثير حلوة جميلة، وكمان إنه بتحط الإشارب، وكمان إنه الآنسة كثير مفيدة، وهي الآنسة الرياضيات.
İyi kalpli ve bizi çok seven Tuğçe Gümüş öğretmenimizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
We love you, Elif teacher. You teach us English. Happy Teachers Day.
Sevgili Okan öğretmenim, okulumuza hoş geldiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Tuğba Atik öğretmenim, siz bizim geldikten sonra bir daha gitmeyen meleğimizsiniz. Ayrıca nasıl kuru fasulyeyle pilav birbiriyle bir bütünse siz de öğretmenlikte böyle bir bütünsünüz.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sevgili Gülşah Çelebi öğretmenimiz, yaklaşık 4 yıldır bize eğitim vermektesiniz. Bundan dolayı, katkılarınızdan dolayı size teşekkür ederiz. Gerçekten okulda işini hakkıyla yapan tecrübeli öğretmenlerden birisiniz. İyi ki varsınız, sizi seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bizi sevdiğiniz, emek verdiğiniz, bilginizle aydınlattığınız için size çok teşekkür ederim Nimet Hocam. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Resim yaparken bize hayatı öğreten, hayatı öğretirken kendini sevdiren Gül Albayrak öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun, sizi seviyoruz.
Sevgili Ebru Tavşan öğretmenim, öncelikle bize verdiğiniz emekler için teşekkür ederiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun, sizi seviyorum.
Sevgili Muhammed Çatı öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki sizi tanıdım, iyi ki bizim öğretmenimizsiniz.
Sevgili Yasin Hocam, bizim bilim hocamız olduğunuz için çok mutluyuz. Bize sadece dersi değil, okulu sevdiğiniz için tüm 8 M olarak Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Emine öğretmenim bana vücut ölçülerin sadece rakamdan ibaret olduğunu ve kendini sevmeyi öğretti. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Buyurun.
Birsen öğretmenim, siz bana ışık oldunuz, geleceğimi aydınlattınız. Sanki bir kitapsınız, bana bilgi yayarsınız. Sizi çok seviyoruz Birsen öğretmenim.
Kalbi iyiliklerle dolu olan Sümeyye Ballı öğretmenimiz, sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sizi çok seviyorum Ebru Alkışoğlu öğretmenim. Siz bana özgüvenimi yeniden kazandırdınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
On parmağında on marifet, çok güzel şiir yazan Emel Verap öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Durmuş öğretmenim, bize hayatı öğrettiğiniz için çok teşekkür, çok teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler çocukların hem akıllarından tutarlar hem ellerinden tutarlar. Çiğdem Bar öğretmenimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Sevgili Nursen öğretmenimiz,
siz bizim hem en yakın arkadaşımız hem de en yakın öğretmenimizsiniz.
Gördüğüm en tatlı ve en güzel öğretmenlerden birisiniz.
Güneş gibi hayatımıza doğdunuz, iyi ki varsınız, iyi ki hayatımızdasınız.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bizlere verdiğiniz sevgi ve emekler için sonsuz teşekkürler. Şeyma Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Muharrem öğretmenim, öğrettiğiniz bilgilerle bize aydınlattığınız için çok teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Mesude öğretmenim, o sımsıcak, sımsıcak sevginizi bizimle paylaştığınız için sonsuz teşekkürler. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Serap Sevinç öğretmenimiz, bize her zaman sevgi dolu yaklaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Beyhan Demiroğlu öğretmenim, faydasız ilimden size sığınırım. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili Zehra Öz öğretmenimiz. İyi ki varsınız, sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
İyi bir öğretmen gerçek bir hazinedir. Siz de o hazinelerden birisiniz. Fatma Çetin öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler ülkenin geleceğini belirleyecek olan bizleri bütün bilgileriyle yetiştirip kollayan en değerli kişilerdir. Buradan bütün öğretmenlerimize sevgilerimizi iletiyorum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Gökhan Müdürüm. İyi ki varsınız. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
O da biziz, o da biziz, o da biziz, o da biziz.
Ve biz yapım ekibi olarak ben Deniz, aynı zamanda Şeyma öğretmen
Ben Gülfidan ve Azize öğretmenimizle birlikte hazırlamış olduğumuz bu videoyla tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü bizler de kutluyoruz.
Evet, kutluyoruz. <laughs>